Наш главный враг – это и религиозные конфликты, терроризм, борьба наркоторговли.
Bayanlar ve baylar, dünya topluluğu, Birleşmiş Milletler ve B M üyesi devletler, dünya güçlerinin liderleri, uluslararası insan hakları örgütleri, internet arama şirketleri, bağımsız gazeteciler, siyasi analistler, blog yazarları, hepiniz dünyanın her yerinde barışın, özgürlüğün, insan haklarının, demokrasinin garantörüsünüz. Tacikistan halkı ve Tacikistan Siyasi Halkın Demokratik Hareketi A M O T, İnsan Hakları Beyannamesi'nin birinci maddesine dayanarak, bütün insanlar anneden bağımsız doğmuştur ve hakları bu sözleşme ve diğer uluslararası yasalar temelinde korunmaktadır. Tacikistan'da otuz bir yıl şimdiden tek başkan E. Rahman ve ailesi tarafından yönetildi. Devlet sisteminin bütün kollarını gasp edip işgal ettiler ve kendilerini tanrı ilan ettiler. Biz sade Tacik halkı, tarihi topraklarımızda özgürlük, insan hakları ve demokrasiyi hissetmedik. Bu aile, gerçek Tacikleri bir nesne, bir araç ve bir köle yaptı. Tacikistan uluslararası insan hakları yasalarına uymuyor. İfade özgürlüğü yok. Demokrasi yok, adalet yok. Ücretsiz ilk tıbbi yardım yok. Düzgün özgür eğitimli sıradan insan yok. Kışın vatandaşa elektrik yok. Dağlık bölgelerde iletişim ve internet yok. İşçi sınıfının ekip biçeceği toprak yok. Düzgün iş yok. Asgari geçim ücreti yok. Bağımsız medya, gazeteci, blogger ve muhalefet önderi olmaz. Ücretsiz iş yok. Bağımsız bankacılık yok, tüm bankalar ailesine ve klanına aittir. Ailelerin ve çocukların korunmasına yönelik kurumun uluslararası hukukuna saygı duyulmuyor. Demokratik seçimler yok. Toplum ve halk kendi ve başkaları olarak ayrılmıştır. Tüm bu işler, halkın iradesi dışında başkan olmak için oğlu Rustami Emomali tarafından halka ve dünya toplumuna karşı güç, şiddet, zulüm kullanılarak işleniyor. İnsanlığa karşı suç, sürgün, baskı, iftira, tuzak, baskı, yıkım, şiddet, soykırım, hukukçuların, gazetecilerin, aydınların ve sade Tacik halkının ve ulusunun tarihi topraklardan ve hatta ötesinde gerçek bir avı var.
Eşlerimiz, annelerimiz, kızlarımız, çocuklarımız öldürülüyor, baskı ve tecavüze uğruyor. Bu aile ve klan, uluslararası yasaları, sözleşmeleri kullanarak, hatta nezaket ve din sevgisinin güveninden yararlanarak uluslararası terörizmi, silah kaçakçılığını, insan kaçakçılığını, fuhuşu ve uyuşturucu kartelini destekler, himaye eder, sponsor olur. Halk, kendisi ve yakınları ile ilgili olarak insan hakları, demokrasi, ifade özgürlüğü, din özgürlüğü hakkında gerçekleri söylerse, ceza davası uydurur, fail ise uzun yıllar hapse atar, yargılanmadan, soruşturulmadan öldürür, herkese rüşvet verirler. Tacikler ucuz emek diye sömürüyor. Bu, insanın insanı sömürmesidir. Düş düşüncemiz özgürlük, demokrasi ve konuşacağız, bağıracağız, yüksek sesle ve kazanacağız. Bizi izleyen herkesten kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini, paylaşmalarını ve bize destek olmalarını rica ediyoruz. Tüm evren ve insanlık, yaratıcı tarafından bir bütünün yaradanı tarafından birbirlerinin yararına yaratılmıştır. İşgale, sürgüne, siyasi baskıya, siyasi entrikaya, manipülasyona, modern feodalizm ve köleliğe, soykırıma, işkenceye, Tacik halkının tarihi topraklarından ayrımcılığa son. Tüm Tacik halkına özgürlük. Saygılarımla Izatullo Dadaboev.
Кӣ мегӯяд ҷавоби ира? Назди халқ чӣ ҷавоб метиҳад, ки мо имрӯз обрӯи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ фуровардем? Дигар мақсади дигар надорем. Миллат нест мешавад, давлат порча порча мешавад.